Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir P K X D videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videolarımı seviyorsunuzdur arkadaşlar. Artık bu kanaldan devam ediyoruz. Size söylemem gereken bazı şeyler var. Videoya başlamadan önce çok önemli şeyler arkadaşlar. Ee, bu akşam pet çekilişinin sonuçları açıklanacak. O yüzden gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani salı akşamı pet çekilişin sonuçları açıklanacak. Canlı yayında açıklanacak. Yorumlardan kazanan arkadaş eğer canlı yayına gelemezse canlı yayından rastgele birine vereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi her gün akşam dokuzda yayındayım arkadaşlar. Sizinle beraber eğleniyorum. Zaten sizin için dönmüştüm oyuna. Beraber çok güzel eğleniyoruz. Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Instagram adresim arkadaşlar ekranda ve açıklama kısmında yorumlarda var. Instagram'dan takip ederseniz ben size G T yapıyorum arkadaşlar. Yani ben de sizi Instagram'dan takip ediyorum. Karşılıklı takipleşmek isteyenler varsa Instagram adresime gelebilirler arkadaşlar. Oradan sizleri de takip ediyorum. Ee, karşılıklı takipleşmiş oluyoruz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Bu kanaldayım. Beni eskiden tanıyanlar bu kanala gelebilirler. Evet, yanımda neden mor blob var? Evet, bunu yayında açmıştım. Yayında pet falan açıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, yayındaki pet açılım anlarına şahit olmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tatlı çocuğu takip edin, o da sizi takip etsin. Evet, bugün evet adminin gizli eşyalarına bakacağız. Şimşek gitar. Bak bak bak, güçlü bir binek aracı. Gördünüz mü? Bak bak. Adminin en iyi arkadaşı. Popüler erkek kardeş. Bak, gördünüz mü? Popüler erkek kardeş. Şimşek Pegasus. Adminin savaş zırhı. Adminin özel kanatları. Heyecanlandırıcı ahtapot. Ultra admin armor. Admin kadar havalı ol. Yani bu normal zırhın bir de arkadaşlar böyle ultrası var gördüğünüz gibi. Adminin uzay gemisi motosikleti. Adminin savaş paketi. Yani bunu alıyorsunuz. Yanında bir de üç tane şey alıyorsunuz. Ya da bunu alıp arkadaşlar adminin bütün paketinden yararlanabiliyorsunuz. Adminin evi de var gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi biz bu adminin bazı eşyalarını alacağız arkadaşlar. on üç gün süreniz var gördüğünüz gibi. on üç gün içinde aldınız aldınız. Ben adminin savaş zırhından başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen alalım bunu. Evet. Ayakkabıyı aldık. Eldiven aldık. Boynuz aldık. Pantolon ve mükemmel zırhı tamamladık. Ve artık admin kadar havalı ve zırhlı bir çocuk olacağız. Hazır mısınız? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Giyiniyoruz. Evet, o kadar aldık giyinelim yani, değil mi? dokuz yüz elmaşımız gitti. Elmaş. Elmaşımızın hepsi gitti. Evet, avatar diyoruz buradan. Evet, buraya geliyoruz. Direkt zırhlardan hazır yok muydu? Tak diye takabiliyorduk şöyle. Bu ne? Oğlum bende varmış zaten. Yok, yokmuş. Ha, bu tip olanı yokmuş. Dur bakayım. Şununla değiştir. Bakayım.
Aa, bir dakika. Özel... Yalnız çok güzel oldum ya. Bu ne? Ha! Aa, bunun şu aynı şey gibi. Sky'ın zırhı gibi arkadaşlar. Evet, aynı Sky'ın zırhı gibi. Sky zırhını görmüştüm. Ve bu arada normal, yani normal koşma hızından daha fazla hızlı koşuyor. Farkında mısınız? Evet. Admin'in harika zırhı diyebiliriz arkadaşlar bunu. Şu şekilde. Bak böyle şimşek olduğumuz zaman daha da iyi süzülüyoruz böyle. Çok iyi ya. Sky zırhı bir tık daha ya aslında yok, yavaş değildi. Onda da özel gücün etkisini kullandığınız zaman ufak bir hızlandırma oluyordu. Bence o da eğlenceli. Evet arkadaşlar, siz bu zırha ne puan veriyorsunuz? Evet, burada bir zırha sahip arkadaşımız var. Bak bak, o da güçleri kullanıyor. Hop, ben de kullanayım şöyle. Patlama efekti çok güzel gerçekten. Evet, onun paketinde başka ne alabiliriz? Gürleyen bir ses. Bunu da alalım arkadaşlar. Şimşek gitarı da aldık. Admin'in bineğini de alalım. Yani bindiği şeyi de alalım. Ondan sonra başka ne alabiliriz? Şimşek Pegasus'a gerek yok sanki. Ultra Admin Armor'u alırız arkadaşlar bunu da sonra bir ara. Bunları alacağım. Bunların hepsini alacağım. Motorların hepsini alacağım. Şimdilik bunu al, bunu gösterdim. Parça parça göstereceğim bunları. Diğer kalan kısmı da yayından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yayında ne olup bittiğini. Bu arada arkadaşlar Sky zırhına neredeyse aynısı olduğu için sanırım tasarımı için puan verebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü şey yok. Sky zırhında bir hızlanma vardı arkadaşlar. O hızlanma yok. Bunun normal koşma hızı var direkt. Bu direkt normal hızı yani arkadaşlar. Direkt hop hızlı. Bizde mesela bir tane daha bir şey görmüştüm ben. Hemen ona da bakayım. Dur. Avatar kısmına giriyoruz. Şöyle e, kostümlerde bir de şu vardı bende. Yok, bu olmaz, bu bizim şeyimiz. Yok, şunu, şunu da işte. Aa, süt kombini. Bunda ne özellik var? Ha, bu mu? Bende bu da var, doğru. Bu, bu daha hızlı geliyor arkadaşlar bunun özel gücü. Ama bu zaten kadın zırhı büyük ihtimal. Ee, yani tam bilemiyorum ama bana biraz kadın zırhı gibi geldi. Diğer erkekler için arkadaşlar şöyle. Yani dur, önce ben onu bir giyineyim de arkadaşlar. Ondan sonra göstereceğim size. Şu şekilde. Nerede? Tekrar giyelim o zırhı. Evet. You, bu ne? Ultra admin zırhı. Bunun gücü ne ki acaba? Evet, merak ettim şu an gücünü bunun. Gücü ne acaba? Evet, şöyle yaptık. Ee, evet, kaydediyoruz. Tamam, mükemmel. İşte böyle oldu. Bak çok güzel. Bunun dönüşümü çok güzel. Yani efektleri gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Ve bu arada ha, evimiz burada. Ee, şu evi de bekliyordum ne zamandır.
Bu eve çok yakıştık bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Dur bak şöyle. Aa, bir abone oldu. <laughs> Siz de abone olursanız böyle. Aa bak isim de ekranda çıktı hatta. <laughs> Gördünüz mü? Bak açık kalmış. Abone olanların isimleri. Abone olursanız yayında isminiz ekrana çıkıyor arkadaşlar. Kanalınızın reklamını falan yapabilirsiniz. Yani ekrana çıkan isimle yapabilirsiniz sadece. Yorumları yapmak yasak. Ama ekranda çıkan isim önemli değil. Dur şöyle birinin evinin üstüne konalım. Dur, Hello Kitty'li ev olmaz. Bize havalı bir ev lazım. Yani bizim evimiz. Hı. Dur şöyle kaktüs var. Onun üstüne de çıkabiliriz. Orada bir poz verelim. Bu puan, bu zırha puanınız ne arkadaşlar? Almaya değer mi? Bu arada şu gitarı da elimize bir alsak ya. Dur bu gitar neymiş? Ee, avatar diyoruz. Buradan e, neredeydi o gitar? Eldiven mi? Yok. Hayır, alakası yok. Gitarı şuradan mı alıyorduk acaba? Gitar. Gitarı buradan almıyor muyduk ya sanki? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Eyvah, gitarı elimize nasıl alacağız? Hey, hey gitar. Gitar neredesin? Gitar. Olmaz, eldivende gitarın ne işi var? Kulaklık yerinde mi diyeceğim? Acaba gördüm de kaçırdım mı ki? Yoksa bir öğe miydi o arkadaşlar? Neyse bineğine bakalım bir de. Durun. Admin'in bineği vardı arkadaşlar. Ona bakalım bir de. Ha. Bu ne? Aa. Zıplayınca şey oluyor. Hızlanınca ne oluyor? Hızlanmıyor mu? Aa. Admin'in denetleme bineği gibi arkadaşlar. Düşünsene. Bir günlük admin oluyorsunuz bu oyunda. Bunu aldığınız zaman. Evet. Bir gün boyunca admin oldum videosu çekebiliriz. Bak zıpladığınız zaman takla atıyor arkadaşlar. Admin kendi zırhını da çok güzel yapmış şimdi. Ama arkadaşlar benim istediğim bir şey var. Mesela bu zırhları boyayabilmek. Mesela bu zırh sarı ya mesela. Ben bunu siyaha boyamak istiyorum mesela. Siyah boyadığım zaman o, bu araçla ben niye çıkamıyorum yukarıya? Hey. Neden çıkamıyorum? İlla uçarak mı çıkayım yani? İlla bize uçarak çıkartmamızı gösteriyor arkadaşlar. İlla orada almadığımız bir şey var mı başka? Admin en iyi arkadaşı. Ha, sağ popüler erkek kardeş. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Popüler erkek kardeş kombinini de aldık. Evet. Popüler erkek kardeş kostümünü de aldık. Mükemmel olduk. Hop. Şöyle. Ha, kombinimizi giyelim arkadaşlar. Bir de popüler erkek kardeşe bakalım. O nasıl olmuş? O da burada hazırdır umarım. Hazır mısın? Hey George. Hazır mısın George? Gerçi sanırım hazır değil gibi arkadaşlar. Maalesef. Sanırım hazır değil. Evet. Sanırım değil. Baya baya hazır değil arkadaşlar. Aa John aa hazır buradaymış. Tamam olduk. Bakayım bir de. Bir de buna bakayım nasıl olacak.
Popüler erkek kardeş. Bir de popüler olduk arkadaşlar. Bak bak bak, popüler erkek kardeşi de ayrı bir güzel olmuş. Baksanıza. Bunun tipi de çok güzel arkadaşlar. Arkamızdaki kanat falan harika. Bence bize çok yakıştı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize yakışmış mı arkadaşlar? Bence olduk ya. Bence mükemmel olduk. Evet. Admin'in gizli eşyalarını çok beğendim. <clears throat> Evet, evet. Ben şurada dursam mesela. Şurada bunun yerine ben dursam. Acaba hiç anlaşılır mı arkadaşlar? Şöyle dursam. Sanırım anlaşılmaz. Anlaşılmasın bence. Şunu neyse. Oo bak bir de çekiniyoruz ha. Bak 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 bir de poz veriyoruz bak. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alt taraftan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Akşamki pet çekilişinin sonuçlarına katılmak için her akşam dokuzdaki yayınlarıma gelebilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz ben de sizi takip ediyorum. G T yapıyoruz. Yorum bırakırsanız bana çok destek olursunuz. iki saniyeni ayırıp böyle iki saniyenizi ayırıp yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bugün çok fazla konuştum. Konuşamıyorum. Neyse siz beni idare edin. Sizleri seviyorum. Seviyorum. Her gün kanalıma bakın. Yayın var her gün akşam dokuzda. Gelmeyi unutmayın. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay.